Merhaba, ben Ozan Barış Erim. İnsan denen canlının ne kadar cani ve sapkın olabileceğini tahmin bile edemezsiniz. Öldürme içgüdüsü bazı insanların birincil önceliği olabiliyor. Hatta bu dürtüden kendini alıkoyamayan insanlar bile var. Şimdi işkence otelinin konuşulmayanını konuşmaya hazır mısınız? Herman Webster Mudgett, daha çok Doktor Henry Howard Holmes lakabıyla bilinen, kayıtlara geçmiş ilk Amerikalı seri katildir. Holmes, bin sekiz yüz doksan üç Chicago Dünya Fuarı zamanında Chicago'da zihninde kurduğu cinayetleri işlemek için özel tasarladığı bir otel açtı. İtiraf ettiği yirmi yedi cinayet olmasına rağmen öldürdüğü insan sayısının iki yüz civarı olduğu tahmin edilmektedir. Bilinmeyen sayıda pek çok kurbanı Dünya Fuarı Oteli'nden birkaç kilometre uzaklıkta bulunan bin sekiz yüz doksan üç Chicago Dünya Fuarı'ndan almıştır. Holmes, bin sekiz yüz seksen altı yazında Chicago'dayken Englewood'daki Doktor Holton'ın eczanesine geldi. Holton kansere yakalandığından eczaneyi karısı yönetmekteydi. Kocasının kanser olmasına üzülen kadın eczaneyi işletmekte güçlük çektiğinden Holmes'a iş verdi. Doktor Holton'ın kanserden ölmesinin ardından Holmes, cazibe ve ikna gücünü dul kalmış Bayan Holton üzerinde kullanmaya başladı. Kısa süre sonra Bayan Holton'ı kendisine eczaneyi satmaya ikna eden Holmes, yapılan anlaşmaya göre Bayan Holton'ın eczanenin üst katındaki apartman dairesinde kalmasına izin verdi. Ancak Holmes, eczaneyi işletmeye başladıktan kısa bir süre sonra Bayan Holton esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Holmes insanlara onun Kaliforniya'daki akrabalarını ziyarete gittiğini söyledi. İnsanlar Bayan Holton'ın ne zaman döneceğini sormaya başladıklarında ise onun Kaliforniya'yı çok sevdiğini ve orada yaşamaya karar verdiğini söyledi. Holmes, eczanenin karşısında daha sonra üç katlı binayı inşa edeceği yeri satın aldı. Bu bina bin sekiz yüz doksan üç yılında Dünya Fuarı ziyaretçilerinin kullanması için bir otel olarak açıldı.
Namı gittikçe yayılan otele çevredekiler kale diyorlardı. Kalenin en alt katı Holmes'un eczanesi ve diğer mağazaları için kullanıldı. Üst katlarda ise kişisel ofisinin yanı sıra antreleri tuğla duvarlara açılan yüzden fazla penceresiz oda ile dolu bir labirent, tuhaf şekilli koridorlar, hiçbir yere çıkmayan merdivenler, sadece dışarıdan açılabilen kapılar ve diğer bir takım ilginç dolambaçlı yapılar vardı. Holmes inşa esnasında sürekli inşaat ustalarını değiştirdi ve yapıyı sadece kendisi tam olarak bilmekteydi. Yapının inşası esnasında Holmes, geçmişinde yasaları çiğnemiş Benjamin Pitzel isimli marangozla tanıştı. Holmes, bu marangozu daha sonra işleyeceği cinayetlerde yardımcı olarak kullandı. Bölge savcısı dava sırasında bu marangozu Holmes'un oyuncağı şeklinde yorumlamıştı. Otelin tamamlanmasının ardından Holmes kurbanlarını daha çok kadın çalışanları, sevgilileri ve otel misafirleri arasından seçti. Onlara işkence ediyor ve tek tek öldürüyordu. Bazılarını ofisinin hemen yanındaki ses geçirmeyen devasa kasa odalarına kilitliyor ve orada havasızlıktan ölmelerini bekliyordu. Kurbanların bedenleri gizli bir oluktan bodrum katına düşüyor, cesetler burada titizlikle parçalanıyor, etleri kemikten ayrılıp el yapımı iskeletler yapılıyordu. Holmes kurbanlarından yaptığı bu iskeletleri tıp okuluna satıyordu. Caniliği sınır tanımayan Holmes bazı cesetleri de yakar veya onları kireç kuyusuna atardı. Öte yandan Holmes otelinde iki büyük fırın ile birlikte asit kuyuları, farklı zehir şişeleri ve esnetme raflarına sahipti. Tıp okulunda edindiği bağlantılar sayesinde iskeletleri ve organları kolaylıkla satıyordu. Dünya fuarını takiben kredi ödemelerinin yaklaşması ve ekonominin düşüşüyle Holmes Chicago'yu terk etti. İçlerinden birine evlilik sözü verdiği, kendilerine demiryolu mirası kalan iki kız kardeşin yanına Teksas'a yerleşti. Burada Chicago'daki gibi bir kale kurmayı planladı. Ama Teksas'ta yasaları daha katı buldu ve bu fikrinden vazgeçti.
Holmes, A B D içinde ve Kanada'da gezilerine devam etti. Bu gezileri yaparken de bir yandan öldürmeye devam ediyordu. Temmuz bin sekiz yüz doksan dörtte Holmes, at satışı ile ilgili bir dolandırıcılıktan dolayı ilk kez tutuklandı. Kefaletle hemen serbest bırakıldı. Ama hapiste tutulduğu sürede yirmi beş yıl hapis cezası alan Marion Hedgepeth'le diyaloğa girdi. Hedgepeth ile fikir alışverişinde bulunan Holmes, sigorta şirketini dolandırıp on bin dolar kazanmak için öldüğüne dair bir plan hazırlamayı düşündü. Ayrıca Hedgepeth'e kendisine güvenilir bir avukat önermesi için beş yüz dolar komisyon sözü verdi. Hedgepeth onu kamu avukatı Jeptha Howe'a yönlendirdi. Jeptha Howe, Holmes'un bu planını çok zekice buldu. Holmes'un sahte ölümü sigorta şirketini kuşkulandırdı ve sigorta şirketi para ödemeyi reddetti. Holmes bu iddiasını çok ileri götürmedi. Onun yerine marangoz Benjamin'in üzerine benzer planlar yapmaya başladı. Benjamin bu planları kabul etti. Plana göre Benjamin sigorta şirketine ölmüş gibi rapor edilecek ve böylece karısı on bin dolar elde edecekti. Daha sonra bu elde edilen para Benjamin, Holmes ve avukat arasında paylaşılacaktı. Plana göre Benjamin, Philadelphia'da kendisini B F Perry adında bir yatırımcı gibi gösterecek ve bir laboratuvar patlamasında vücudu tamamen parçalanarak ölecekti. Holmes, Benjamin gibi göstermek üzere bir kadavra parçası bulmaya çalıştı. Ama bulamadı. Başka bir yol arayan Holmes, Benjamin'i gerçekten öldürdü. Daha sonra hazırlanan adli raporlar, Benjamin'in vücudunda intihar süsü vermek için kullanılmış kloroform buldu. Holmes, Benjamin'in gerçek cesedini kullanarak sigorta şirketinden para alma işine koyuldu. Bu sırada Benjamin'in karısını beş çocuğundan üçünü kendisine vermesi için ikna etmeye çalıştı. Benjamin'in eşi en büyük kızı ile küçük bebeği kendisine aldı ve diğer üç çocuğun velayetini Holmes'a verdi. Üç çocuk ile birlikte Amerika'nın kuzeyine ve daha sonra Kanada'ya seyahat eden Holmes, Benjamin'in karısına da sürekli kocasının gerçekten ölmediği ve Güney Amerika'da saklandığı yönünde yalanlar söylüyordu. Philadelphia dedektiflerinden Frank B. Geyer, Holmes'u takibe aldı ve Benjamin'in iki kızının çürümüş cesedini Toronto'da bir bodrum katında buldu. Dedektif daha sonra Holmes'un küçük bir kulübe kiraladığı Indianapolis'e gitti. Holmes burada yerel bir eczaneye gitti ve üçüncü çocuk Howard Pitzel buradan alınan ilaçlarla öldürüldü. Ayrıca bir mağazadan cesedi yakmadan önce kesmek için bıçaklar satın aldı. Çocuğun dişleri ve kemik parçaları evin bacasında bulundu. bin sekiz yüz doksan dörtte Holmes'un hapishanede kendisine komisyon ödeme sözü verdiği fakat unuttuğu Hedgepeth polise Holmes hakkında bilgi verdi. Holmes'un cinayet şöleni Boston'da on yedi Kasım bin sekiz yüz doksan dörtte Pinkertonlar tarafından yakalanmasıyla sona erdi. Holmes başta sadece at satışı dolandırıcılığından tutuldu. Chicago'daki kalenin bekçisi, polisi kalenin üst katlarını temizlemeye hiç izni olmadığı yönünde bilgilendirince polis Holmes'un kalede öldürdüğü insanları keşfetti. on dokuz Ağustos bin sekiz yüz doksan beşte esrarengiz bir yangın neticesinde bina yandı ve bina şu anda A B D posta hizmetleri için kullanılmakta. Holmes'un öldürdüğü insan sayısı yirmi ila yüz arasında, hatta iki yüz civarında kabul edildi. Bu tahminler o dönemde Holmes'un komşularının rapor ettiği otele giren fakat bir daha çıkmayan genç kadın sayısı ve kaybolan insan sayısı üzerine yapıldı. Rakamlardaki bu çelişki o dönem Dünya Fuarı'nı ziyaret etmek için şehir dışından gelen ve bir daha kendilerinden haber alınamayan insan sayısının fazla oluşundan kaynaklandı. Holmes'un kesinleşmiş cinayet sayısı ise yirmi yedi idi. Holmes, Philadelphia'daki hapishanedeyken Chicago polisi de o şehirde işlediği cinayetleri araştırmaya başladı. Philadelphia polisi marangoz Benjamin ve üç çocuğun akıbetini araştırdı. Philadelphia dedektiflerinden Frank Geyer bu çocukları bulmak için görevlendirilen kişiydi. Dedektifin çocukların cesetlerini bulabilmek için kalede yaptığı araştırmalar halk tarafından yoğun ilgiyle takip edildi. Çocukların kalıntılarının bulunuşu ile Holmes'un kaderi de tayin edilmiş oldu. Holmes hakkında Benjamin ve çocuklarını öldürmekten, aynı zamanda Chicago, Indianapolis ve Toronto'da otuz civarında cinayet işlemekten dava açıldı. Holmes'a cinayetleri anlatması için dönemin en büyük gazetelerinden Hearst tarafından yedi bin beş yüz dolar para ödendi. Hikayesini gazeteye anlatmaya başlayan Holmes, hayatı hakkında çelişkili ifadelerde bulunuyordu.
Masum olduğunu ve şeytan tarafından kullanıldığını iddia etti. Çelişkili ifadelerinden dolayı söylediklerinin doğru olup olmadığını teyit etmek araştırmacıları zor durumda bıraktı. Holmes yedi Mayıs bin sekiz yüz doksan altıda tutuklu bulunduğu hapishanede asılarak idam edildi. Holmes ölünceye kadar sakin ve yumuşak başlı davrandı. Çok az korku ve depresyon belirtisi gösterdi. Holmes'un boynu ise asıldığında hemen kırılmadı. Aksine Holmes idam sehpası itildikten sonra çok yavaş bir şekilde yirmi dakika boyunca can çekişti.